Şehrin biraz böyle gözden uzak bölgelerine baktığınızda insanlarımızın eşitliğe ve adalete ihtiyacı var. Sahip çıkılması gereken çok sayıda insan var ve onlara birilerinin sahip çıkması lazım. İşte tam burada Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhu şad olsun şu sözü beynimize böyle mıh gibi çakılıyor. Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir. Eğer bu ülkede kimsesizlerin sahibi olan bir şey isteniyorsa işte o tam olarak Cumhuriyet. O nedenle çok kıymetli. O nedenle herkes için çok kıymetli. Gün geliyor herkesin demokrasiye, adalete, eşitliğe, uygarlığa ihtiyacı oluyor. Onun sembolü, o sistemin adı Cumhuriyet. O nedenle çok değerli. Bugün burada vatandaşlarımızın da katılan tüm sivil toplum kuruluşlarının, tüm devlet kurumlarının buna inancını gördüm açıkçası tekrar tekrar. Yani Cumhuriyet'in değerini biliyor insanlarımız, demokrasinin değerini biliyor. O yüzden kimse bu ülkeyi demokrasiden uzaklaştırmaya kalkmasın. Karşısında muhtemelen halkı bulacaktır.